Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Kandemir. Bu derste PDO'yu göreceğiz. PDO nedir? Öyle bununla başlayalım ilk olarak. Bildiğiniz gibi biz database oluşturmuştuk daha önceden. Bu kanalımızda da zaten bu videolar mevcut. Burada dummy data oluşturup buradaki veriler ile işlemler yapmıştık SQL komutları ile. Fakat bunu Navicat gibi üçüncü parti bir uygulama ile yaptık. Yani başka bir uygulama üzerinden bizim MySQL serverımıza erişip bununla ilgili listeleme, silme, güncelleme, yeni ekleme gibi işlemleri yapmıştık. Bunları PHP ile yapmamız için bizim arada bir adaptöre ihtiyacımız var. Yani adaptör dediğim bu database ile bağlantı kurup bizim yazdığımız komutları ona gönderecek ve bu komutlar burada çalıştırıldıktan sonra database katmanında çalıştırıldıktan sonra bize geri dönen sonucu bize gösterecek, bize iletecek yapı bu söylemiş yapıya demeyeyim, kafa karıştırmayayım. Bu yapıyı göreceğiz. İşte bu yapılardan bir tanesi PHP'de kullanılan PDO. Hemen başlayalım. İlk olarak nasıl bir bağlantı yapmamız lazım? Nedir ne değildir? Onunla başlayalım. İlk olarak normalde Navicat'te yaptığımız gibi aynı mantıkta şöyle bir şey yapacağız. Navicat'i açtığımızda mesela fark etmez, MySQL Workbench de olabilir. Bakın burada localhost'ta bir bağlantı sağladık. Ne yapıyorduk? Şuradan MySQL'i seçiyorduk. Daha sonradan connection name, bunu geçelim. Hostname'i seçiyorduk. Port varsa portu, yoksa default zaten 3306. Kullanıcı adı ve şifreyi seçiyorduk. Daha sonradan ben burada kaydetmiştim. Çift tıklayıp bunun içine giriyorduk ve database'imizi seçiyorduk. Database'i seçtikten sonra tablolarla işlem yapıyorduk. Aynı şey PHP için de geçerli. Nasıl? Şu şekilde. Biz ilk olarak diyoruz ki bunu database isimli DB database'in kısaltması olan bir değişkene at buradaki işlemi. Bir tane obje üreteceğiz buradan PDO'dan, PDO class'ından. Fakat Object Oriented daha görmediğimiz için bunu bu şekilde sadece benimseyelim. PDO'dan bir tane obje ürettik. Yani benim database'imi sağlayacak bir tane instance üretiyorum aslında. Bir yapı üretiyorum diyelim. 3 tane tırnak açın ve şurası spesifikasyonlar, nereye bağlanacağım, hangi karakter setini kullanacağım, hangi IP gibi. Bu kullanıcı adı ve bu da şifresi. Bizim şifremiz yoktu. Hemen geliyorum. Ne yapmıştım Navicat'te? Buradan mesela connection tıkladığımda MySQL'i seçmiştim. Aynı mantık. Geliyorum diyorum ki MySQL. Sadece MySQL'e bağlanamıyorum. Bağlanmıyorum. Burada SQL Server'a da bağlanabilirim ya da farklı farklı veri tabanı çeşitlerine de desteği var. Türlerine. İki nokta koyuyorum ve devam ediyorum. Diyorum ki host.
Localhost. Bu bilgisayar. Yani benim bu sunucum. Yoksa normalde mesela diyecektik ki 10.16, 199 gibi bir IP verebilirdim tabii ki de burada. İnternet üzerinde bir IP sunucum varsa. Localhost noktalı virgül. Database'imi seçiyorum burada. Benim database'imin adı personelde. Onu giriyorum. Personel. Ve karakter setini belirtiyorum. Bu benim UTF-8 olacak. Türkçe kodlaması bunun içinde olduğu için. Tamam. Eğer PDO'yu çağıralım şimdi. Şuradan yenileyelim. PDO klasörü içerisindeki PDO isimli dosya. Tıkladım. Herhangi bir hata yok. Hata olsaydı zaten bağlanamadığı için hata verecektir bana şimdi. Deniyor şu an. Bakın burada hatayı bana verdi. Tabii normal bir hata vermedi burada. Benim istediğim tarzda bir hata vermedi. Hani anlaşılır bir şey değil. Bunun için try catch yapılarını kullanabiliriz. Try catch yapılarını anlatmadım henüz. Fakat bu videoyu siz izlerken aşağıda bir tane küçük reklam çıkacaktır. Şu kısımlarda falan. Reklam çıkacak. Reklam dediğim ileti pardon. Mesaj çıkacaktır. Oradan try catch yapılarını öğrenebilirsiniz. Onun için de bir video çekeceğim. Şöyle yapıyorum ben hemen. Diyorum ki hata olsa da hata olması ihtimaline karşın diyorum ki şu bloğu çalıştır. Dene. Hata olsa da bu bloğu dene. Eğer hata olursa şu bloğu çalıştır. Catch'ten sonra yani hata olduğunda hata mesajı verdirmek istiyorsam echo ile bunu yazdırabilirim ekrana. Burada da. Tabi burada ne tarz bir hata alacağım? Ne tarz exception'lar, yani istisnai durumlarda ben bunu çalıştırmasına devam etmesini istiyorum diye burada exception'ı belirtmemiz lazım. PDO exception türünde bir tane değişkenim var. Dolar E diyorum buna da get message. Bunu çok fazla irdelemeyin. Hani kafanızı karıştırmasın. Try catch videosunda bu tarz verileri anlatacağım. Neyse, çalıştırdığım zaman dur bakın, tabi bağlandığı için şu an hata vermiyor. Çalıştırdığım biraz daha uzun süre bekliyoruz. Evet, daha güzel bir hata aldı. Bilinmeyen böyle bir ana bilgisayar yok diye bana hatayı verdi. Benim editörümden kaynaklı olarak IDE'den bu Türkçe karakter sorununu <laughs> çözemedim bir türlü. Bunun için farklı bir editör kullanacağım. Neyse, ben Türkçe'ye diyeyim bunu. Şurası düzeldi. Evet, böyle bir ana bilgisayar yok diye bana düzgün bir çıktı verdi hiç olmazsa. Güzel. Ama bunu kaldırınca bir sıkıntı olmuyor. PDO ile bağlanma şekli bu şekilde arkadaşlar, database'e bağlanıyorsunuz. Aslında bu dersleri kısa kısa tutup böylece odaklanma ihtimalini daha fazla yükseltiriz. Odaklanmayı daha yüksek, yüksek tutabiliriz. Bir sonraki videoda da verileri alıp listeleme işlemini yaparız. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.